Selamünaleyküm arkadaşlar.
Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün Boynuyoğunlu köyündeyiz. Köyümüzü gösterelim aşkım.
Nereye bağlı aşkım burası?
Kahramanmaraş Andırın ilçesine bağlı.
Evet. Manzarası falan çok güzel. Aşağılara doğru indiğimizde manzarayı da gösteririm. Bugün nişanlım ağaç kesecek.
Doğrayacağız.
Hepsini mi doğrayacağım?
Ben çalışıyorum aşkım.
Hadi çalış başla, kolay gelsin aslanım.
İneklerim gidiyor. Ben çekme.
<laughs> Çekmeyeyim hadi. Şöyle göstereyim ben de köyü ağacı keserken. Şu ileride baraj var, görünüyor mu bilmiyorum. Bakın şurası baraj. Benim telefonum kırıldı arkadaşlar. O yüzden uzun zamandır video atamıyorum. Şu anda zaten nişanlımın telefonundan çekiyorum videoyu. İnşallah en kısa sürede atacağım. <laughs> Şöyle göstereyim. Ya, çok bereketli bir toprağı var maşallah yani. Nar oluyor, ceviz oluyor, fındık oluyor. Burada inekler var. Burada horoz var. Bu kaç senelik ağaç bilmiyorum. Bayağı uzun zamandır var bence. Böyle dağlar falan var işte. Bayağı yakınız bulutlara. <laughs>
Annemin de onun rüyası varmış aşkım.
Tamam. Buzağa gidiyoruz şimdi.
Geliyor.
Ay çamur.
Maşallah maşallah. İnek sahibi. Ama bu dertli gel ablası gel. Gör benim dediği şey.
Ay maşallah.
Hayriye teyze. Hayriye teyze diyeyim. Gör Rabia der benim dediği.
Merhaba. Korkuyor musun sen?
Bir şey yapmaz, bir şey yapmaz. Ha, küçüğü ben küçüğü maşallah.
Hey maşallah.
He he.
Ay.
Altını ıslatmış.
Ay.
<laughs> Çek.
Ne yapıyorsun? Seveyim mi seni? Kalkma beni, tamam?
Oh. O görmedi.
Ay tamam gel.
Dibine yapıyor.
Gel.
Gel, gel kızım gel.
Gel. Ay kalkacak gibi duruyor vallahi.
Gel. <laughs> Ne oldu? Uzay mı? Şey mi çekiyor? Ben üstüm başım yedi ama ben almam.
Yo seni çok göstermedim anne.
Ne bileyim ya. Üstüm başım iyi olsaydı sen mi? Şalvarı gibi. İnek pisliği bulaşıyor.
He canım doğru.
Onun için. Neyse.
Gel seni bir seveyim. Niye öyle bakıyorsun bana melil melil?
Ha gel anasını hemen gel.
Gel. Hi. Ay dokundum.
Burada samur falan oluyor işte.
Gel bir daha dokunuyor. Ay. Dokundum, dokundum. Dokundum sana. <laughs> Dik dik bakıyorlar bana. Gel.
Anam geldi mi abi? Onun sesine ben de.
Evet geldi anneannem.
Çocuklar?
Evet onlar da geldi.
Ha iyi o zaman.
Gidiyorum anne ben, kolay gelsin.
Hadi git. Çekti buzağı.
Evet çektim.
Emerken çeksene yani.
Geleyim mi? Terlik batar diye.
Ha şurayı çek gel, bir şey yapmaz, bir şey yapmaz gel.
Terlik batar diye ya.
Bir şey olmaz kardeş, sanki şey mi gel.
Şu kalkmaz inşallah.
Gider o. Şu baştan çekelim bak.
Aşkım merhaba.
Bir şey yapmaz.
Maşallah sana. Küpelendin mi sen bugün? Ha? Küpeni sevsinler. Hii, aman anne.
Olsun olsun bir şey etmez. Yok olmuyor bak.
Ben bir çıkayım, benden korkuyorlar.
He he tamam hadi çık bakalım çek bize. Şey ya biraz suylandı. Kimse girmiyor.
Ay. Köy böyle arkadaşlar. Şurası tavukların kümesi galiba. Ben de bilmiyorum şu an.
Kes kes onda.
Ne yapıyorsun aşkım?
Elleme elleme yenge onu.
Yakıt dolduruyorum.
Oradaki ayıp olan sen şey.
Aç motoru için 10.40 yağ.
Sen mi aldın geldin?
Geçen aldıydık.
Çok koyup da yağlama.
Vallahi ne olacak abi, gezecek buraya. Sen ne yapıyorsun?
<laughs> Vay gezmeyi bilmiyorsun sen.
Köy muhtarını çek.
Sen ne oturuyorsun?
Dedemi çek. Dedemi çek. Komşuyu çek.
Ya ben Mehmet abimin kartını Ömer'e girdiydim, GP şeyi bozulmuş, onu yaptıracağım.
Bu dedemiz.
Karın var.
Yok. Mehmet abimin şeyiyle seninki bozuldu.
Ha.
Göğüm diye diyorum öyle girince şeye.
Peki. O canavar kuşu bilemez.
He, düşünemedim.
Çıkarttırıyorlar satışlarını.
Annem çalışıyor maşallah.
He, orada var. Nasılsın Mehmet abi, iyi misin?
<laughs>
Biz de Allah şu kimliğini ver bana.
Bak hele elleme burada kessin kessin.
He, şöyle koyalım mı?
Öyle, sağ olasın kocam. Yakın durma Rabia sırtına yerken bir şey.
Yo, çıkacağım şimdi.
Bak hele zobuya kadar kes. Bak hele bacık kes.
Tek de çalıştırdın diyecektim.
Benzin bitti.
Yere koydu yere.
Ha? Aslanım benim.
Bak hele gidiyorum gel. Oha öyle.
Anne oradan çekil.
Adana'ya geldik ilk biz. Sonra Çağrı'nın yani nişanlımın izni oldu. Hastaneye gelmiştik. Ben dişim için geldim. İşimizi de hallettik. Köye geçtik. Hep çekeyim çekeyim diyordum. Hiç nasip olmadı çekmek. Bugüneymiş nasip. Yani kameram, kendi telefonuma geçtim ben de. Biraz buğulu gösteriyor olabilir. Yani iyi göstermiyor. Ön kameram zaten çalışmıyor.
Elleme onu, elleme. Buraya gel ben buraya. Buraya gel şöyle gel. Orada yığma yığma gel. Gel ben şuradan başla.
Ön kameram çalışmadığı için de ben kendimi gösteremiyorum. Nişanlımın telefonundan çekiyordum da hafızası doldu, açamadım da. Nasıl yapılacağını bilmiyorum. Üzerim hep toz oldu ya. Gözüme falan kaçtı. Bakın dağların yanlarına ev yapmışlar yani. Güzel bir yer ama. Çok net değil de o görünenler hep ağaç.
Ya oraya gel.
Ellemeyin ya. Abi kesmiyor ya.
Aha. Yan geliyor buraya hiç kesmiyor motor. Neredeyse bu hiç kesmiyor.
Bu şöyle sağa sola doğru gidiyor. Ne olacak bu Veysel amca?
İlk şeyler hiç kesmiyor.
Sola gidiyor ya.
Ya aa, ta şuradan şuraya vurun.
He, gidiyor.
Bilemiyorum. Ben çöküyorum. Ne diyeyim?
Aşkım. Yoruldun mu?
Şurada onu diyemiş oldum bu.
Çok mu yoruldun aşkım?
Hı, yoruldum aşkım.
Yarısını kesmiş hemen.
Motor kesmiyor.
Neden?
Bilmiyorum. Zinciri kötü.
Ne yapacaksın?
Şey
Bırakacağım. Yapacak bir şey yok. Evet.
Onları kapıda oraya koy.
Arkadaşlar ağaç motor kesmediği için yarıda bıraktı.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Önce size bir şey göstereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bunlar tavuk.
Horaz, tavuk.
Horoz, tavuk. <laughs> Ağaçta yatıyorlar gece. Başka nerede var aşkım? 3 tane. Ha, bir de şurada var. <laughs> Mükemmel ya. Bir dahaki vlogumuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bunların havasını da.
Hoşça kalın.
Nasıl da havalanıyorlar?
Hoşça kalın.
Evet.
Yazık kız, nasıl çıkıyorlar ki?